Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde 12 bin yıllık olduğu bilinen ve Neolitik dönemin izlerini taşıyan Çayönü Tepesi'nde geçen yıl bulunan 5000 yıllık sandık mezarın devamı niteliğinde 3 sandık mezar daha bulundu.
Arkadaşlar bana bakın. Yan yana durmasın. Sen şu tarafa gel.
Ama o zaman oraya geçersin sen. Kalabalık zaten. Kemal de etmedi. Mert'ten çaldım bir tanesini. Kemal'e verdim.
O geçen sene.
Hocam bana şu.
Heh, tamam.
Şimdi şuradan, şu uçtan.
Şuradan. Bir saniye.
Şu. Elinizi dikkat edin.
Abi şunu da vereyim.
Tamam. Tutacak abi.
Tamam. Abi,
tamam mı?
Tamam. Abi halat geçirip öyle çekin.
Çekemeyiz abi öyle.
Bu. Evet, hadi. 3. 3 kişi.
Destek olmuş. Destek yapmışlar.
Kalabalık konuştum.
Var mı? Bir malanı versene.
Bu tarafta da var.
Verdi.
Kazalanın gidiyor mu?
Sen de yanıma gel. Açacak mıyız şimdi?
Hocam açma aşamasına geçebiliriz.
Tamam mı?
Şimdi iki farklı zaman dilimi içinde çalışıyoruz. Bir Çanak Çömlek Neolitik, bir de 3. bin İlk Tunç Çağı olarak adlandırdığımız 3. yani milattan önce 3. bin döneminde çalışıyoruz. Şimdi 3. bin yıla ait bir geçen sene bir yapı ve onun bir takım eklentilerini bulmuştuk. Şimdi bu yapının kuzeye devamını bu sene araştırdık. Aynı zamanda da geçen sene bir tane mezarımız vardı. Aslında hiç beklemediğimiz bir zaman dilimi içinde o mezarın çok yakınında bir tanesi geçen seneki çıkan mezarın hemen hemen aynı nitelikte gibi gözüken, bir tanesi de biraz daha ufak boyutta Bir mezarımız daha var. Bir tane de çok bozuk bir mezar var. Onun tarihi hakkında çok fazla bir şey şimdilik söyleyemiyorum. Şimdi bugün zaten antropoloğumuz geliyor. Yarın onu açtığında işte etrafındaki bilmiyorum hediyesine falan falana göre onu da tarihlendirme şeyine gideceğiz. Herhalde biz buradaki bu mezarları açma çalışması, şimdi tabii profesyonel bir antropolog olduğu için biz arkeologlardan çok daha hızlı çalışacaktır ve daha profesyonel çalışacaktır. Ama yani bir 10 günden aşağı sürmeyeceğini düşünüyoruz. Çünkü şimdi geçen sene o sandık mezarını açtığımız zaman ağzına kadar toprakla doldurulmuş olduğunu gördük. Şimdi bu açacağımız büyük mezar da aynı şekilde mi yoksa içini doldurmadılar mı? Tabii onu şeyden açmadan bilmemize imkan yok. Eğer onu da doldurmuşlarsa tabii bu biraz daha kazması el alan bir sürece sahip. Bu sandık mezar geleneği aslında bütün Kuzey Mezopotamya'da karşımıza çıkan bir olay. Hatta daha farklı bölgelerde de karşımıza çıkıyor. Yani şimdi Çayönü ilk yerleşik yerleşmelerden bir tanesi tabii. Yani o yerleşikliğe geçtikten sonra çok uzun zaman yerleşmenin süreklilik göstermesi ve bu süreklilik içinde de sürekli bir ne diyeyim hem mimaride hem yerleşme düzeninde hem değişik günlük kullanım eşyalarında bir gelişme çizgisi göstermesi. Yani bu kadar böyle kesintisiz olarak yerleşmiş yerleşme şu ana kadar hiç kazılmadı ya da kazılan yerleşmeler içinde rastlanmadı diyeyim. O bakımdan yani Kuzey Mezopotamya için anahtar yerleşme niteliğinde bu sürekliliği sağladığı için o bir kere o önemi var. İşte hayvancılığı yani evcilleştirme sürecinin gerçekleştiği tek yerleşme değil. Yani o zaman içinde birkaç tane ya aslında birçok yerleşme de var. Ama işte bu özellikle bu süreklilik ve kendi içindeki gelişim çizgisinin en iyi takip edildiği yer olması açısından bir kere Çayönü önemli. Bir de Çayönü'nün başka önemi de tabii yani şu andaki bilgilerimize göre ilk bakırı basit bir teknolojiyle işlemeleri, yani şey yaparaktan, ısıtaraktan dövüp işte genellikle boncuk yahut da küçük bizler yapıyorlar. Yani öyle bir ciddi boyutta bir ergitmeden yahut da daha sonraki dönemdeki kapkaçaktan bahsedilmiyor ama ilk defa bakırı alıp kullanıp işlemesini ne diyeyim dünyaya tanıtan yer şu andaki bilgilerimize göre Çayönü. O açıdan önemli. Dolayısıyla 68 ile 86 yılları arasında bu dönemle ilgili epey bir bilgi var ki Aslantepe gibi bir kere ilk Tunç Çağı açısından oldukça önemli bir yerleşmeye var. O açıdan burası yani en azından böyle çok stratejik bir konuma sahip Çayönü. Sandık tipi mezarların arkeoloji açısından mezarın bozulmadığını ve en azından daha doğrusu mezardan elde ettiğimiz bilgi mezarın bozulmamış olaraktan elimize geçiyor. Yani bu antropolojik açıdan önemli. Çok fazla yani dışarıdan müdahale olmadığı için DNA analizi yapma imkanı veriyor. Bu açıdan bir kere önemli. Bir de içindeki şeyin, buluntuların dışarıdan herhangi bir şekilde müdahale edilmediğini göstermesi açısından. Yani in situ şey dolayısıyla tarihim açısından da önemli. Yani bu şeyin sandık mezarlarının önemi bu esasında.
Bırakın abi şimdi. Bırak abi. Bırak.
Başka bir şey söyleyemem ki. Yani tabii yani
Şuralar var ya. Şuraları birazcık açarsan şuraları süper olur. Tamam mı? Şurada iki şeyin, şurada da varmış. Bunun
Tamam, dünkü orası daha büyük.
Bunları kaldırmak yerleştirmek kolay değil. Keza bu da
Çekebilirsin canım. Bir saniye.
Şurasını biz bulmuştuk ya. Geliyordu. Çok
10 saniyedir bizimkiler yanlış.
Zor yani bunu buraya çıkarması. Şunun altına giriyor. Şurasından.
Şuradan gel, şuradan şey.